Başta Sayın Valimiz olmak üzere onun koordinesinde sizlerin desteğiyle inşallah önümüzdeki süreçte de çok daha güzel hizmetler vermek için elimizden gelen gayreti bütün arkadaşlarımızla birlikte son sürat devam edeceğiz. Dolayısıyla bu Şanlıurfa'ya geleli bir sene 2 ay oldu. Geldiğimiz günden beri bu şehir valimizle sürekli her gün aşağı yukarı beraberiz. Diğer genel sekreterimiz Mustafa Bey'le ve birçoğumuzla farklı zeminlerde, farklı mekanlarda bir araya geliyoruz. Neler yapabiliriz? Hangi proje üretebiliriz? Bu şehrin sosyal ve ekonomik dönüşümüne hangi katkıyı sağlayabiliriz? Bu kapsamda inanılmaz kadar. Geldiğim günden bu yana hiç heyecanımdan, aşkımdan, şevkimden hiç zerre kadar kaybetmiş değilim. Her geçen gün daha azimle, daha kararlı bir şekilde bu şehre neler katabiliriz? Bu şehri Türkiye gündeminde, dünya gündeminde daha iyi bir yere nasıl getirebiliriz arayışı ve yaklaşım içerisindeyiz.
Şehrimizin her kesiminden takdir topluyor. Emniyetimizden de bu takdiri alması gayet doğal. Çünkü devletin en asli görevi emniyet ve asayiş hizmetlerini sağlamaktır. En eski, en devredilmez. O hizmeti yaparken de meclisimiz çok şükür duyarlılık göstererek ne talep ettiyse emniyetimiz bugüne kadar yerine getirdik. Bunun sonucunda da suç ve suçluyla mücadelede önemli mesafeler aldık. Bugün vatandaşımız kendisini daha rahat ve güvende hissediyor. Bugün polisimiz çok daha modern imkanlarla, çok daha fazla araç gereçle caddede, sokakta kendisini gösteriyor. Bu da vatandaşımıza güven verirken, gurur verirken suç ve suçluya da ne yapıyor? Tedirginlik veriyor, caydırıcı unsur oluyor. Sadece emniyet hizmetleri için vermiyoruz destek. Dikkat ederseniz farkındasınızdır çoğunuz. Önleyici hizmetler adına çoluk çocuğumuza birçok projelerin yapılmasını da emniyetimiz yürütüyor. Onlara tiyatrolar hazırlıyorlar. Onları gezilere götürüyorlar. Onları kurslara götürüyorlar. Onları meslek edindirmek için kurslara götürüyorlar. Bu aynı zamanda Türkiye'de yaşanan değişimin ve gelişiminde çok önemli bir göstergesi diye düşünüyorum. Halkına şefkat gösteren, vatandaşına huzur veren, vatandaşına gurur veren, vatandaşına hizmeti öne çıkaran polis anlayışına geçtik. Meclisimiz de bu işte aldığı kararlarla, verdiği desteklerle çok büyük imkanlar sağladı ve imza attı. Ben hepinizin önümüzdeki dönemde de güzel, başarılı hizmetlerine devam etmesini içtenlikle diliyorum. Yol sorununda önemli mesafeler aldık. İçme suyunda önemli mesafeler aldık.
Yani hepinizle gurur duyuyoruz. Bugün çok önemli mesafeler aldık. Köy işlerini yapıyoruz. Bakın giden bakanımızın talimatıyla okul ihtiyacı olarak 256 tane yeni okul ihtiyacı belirlendi. 3000'in üzerinde derslik ediyor. Bu şehrin bu okullara ihtiyacı var. Bu şehrin şu anda 7500 kilometre yolumuz var. Hiç şüpheniz olmasın, en kısa zamanda 5000 kilometre daha yola ihtiyacımız var. Mezralarıyla, bilmem neyiyle, ara yollarıyla. Allah'a şükür gücümüzün yettiği kadar bunları yapıyoruz. Büyük şehir olmadan emin olun bu yılı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Genel sekreterimizin, daire amirlerimizin. Çünkü Büyükşehir Teşkilatı kuruldu vesaire derken köyümüzün, köylümüzün mağdur olmaması lazım. Bu yıl en büyük hizmeti yapmamız lazım. Sayın Bakanımız da bu gayrette İnşallah merkezi idareden yollar için bir ekstra kaynak alabilirsek Sayın Başbakan'dan çok daha iyi olacak. Yani önümüzdeki yılların köylümüzün rahat edebilmesi için buna mecbur ve mahkumuz. Bunun çabası içerisindeyiz, gayreti içerisindeyiz. İnşallah huzur içerisinde, birlik beraberlik içerisinde de bu çalışmaları yürütürüz. Yaptığımız işin zevkini alırız, halkımızın duasını alırız diyorum.
Ben öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Her projemizde sizin emeğiniz var. Bugüne kadar sadece İl Emniyet Müdürlüğü'ne değil, her alana proje ile gelen bütün projecilere destek olmaya çalıştık. Biz ilk etapta özellikle yerimizi Sosyal Güvenlik Kurumu'na verdik. Baroya yer verdik. Cumhuriyet Başsavcılığına ek bina için yer verdik ve İl Emniyet Müdürlüğü'nde talepleri vardı. Bu taleplerini yerine getirmeye çalıştık. Tabii yerin emniyeti olmazsa, güvenliği olmazsa ne turizmi olur, ne siyaseti olur, ne ticareti olur. Dolayısıyla biz bu projeleri desteklemek zorundaydık. Bu projeleri desteklerken tabii sizin emeğiniz çok büyük. Ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Biz burayı tahsis ederken Şanlıurfa'nın önünü açmak için tahsis ettik. Dağınık halde çalışan İl Emniyet Müdürlüğümüzün bir kompleks düşüncesi vardı. Dolayısıyla bu ayrı ayrı yerde çalışan müdürlüklerimiz tek kompleks adı altında birleşecek ve Şanlıurfa'mıza çok iyi hizmet verecek. Ve Şanlıurfa'nın önünü açmak için Şanlıurfa'nın menfaatine, iyiliğine ne projeler gelirse burada da tekrar Sayın Valime söz veriyorum. Şanlıurfa menfaatine olan her projeye evet diyeceğiz.